Çağlayanlar Un ve Yem Sanayi, sektördeki güvenli ve sağlam duruşumuzun yanı sıra müşteri memnuniyeti öncelikli hedefimizdir. Çiftçilerimize teknolojinin son yeniliklerini sunmaktan gurur duyarız. Expander yem teknolojisiyle %15 verim artışı ve maksimum Expander pişmiş yem teknolojisiyle paranız et ve süt olarak size geri döner. Türkiye'nin ve İç Anadolu'nun en yüksek teknolojisine sahip fabrikamızda en kaliteli ve en verimli ürünleri ayağınıza kadar getiriyoruz. Çağlayanlar Un ve Yem Sanayi. Adres Kayseri Yolu 5. Kilometre Mucur, Kırşehir. Telefon 0386 823 71 50.